TikTok, son birkaç yılda gençlerin hayatının merkezine yerleşti. Sabah uyanınca ilk iş telefona bakmak, gece yatarken son bir video izlemek derken milyonlarca genç artık bu platformla nefes alıyor gibi. Ama hiç düşündünüz mü? Bu sürekli kaydırma hali sadece bir eğlence mi? Yoksa bizi farkında olmadan başka bir şeye mi dönüştürüyor? Z kuşağı, yani bugünün gençleri, dijital dünyayla doğup büyüyen ilk nesil. Televizyonu açıp bir şey izlemek yerine her şeyi kendi istedikleri gibi anlık olarak tüketmek istiyorlar. TikTok işte tam da bu yüzden patladı. Kısa, hızlı, dikkat çekici videolar. Ama bu hızın bir bedeli var. Dikkat süresi kısalıyor, sabır azalıyor, derinlemesine düşünme neredeyse yok oluyor. Eskiden bir makale okuyup bilgi sahibi olurken şimdi 15 saniyelik videolarla dünyayı anlamaya çalışıyoruz. Peki gerçekten anlayabiliyor muyuz? Bu platformda sadece eğlence yok, aynı zamanda koca bir tüketim çılgınlığı da var. Bugün TikTok'ta trend olan bir kıyafet, yarın mağazalarda tükeniyor. Gençler takip ettikleri fenomenlerin önerdiği her ürünü almak istiyor. Bilinçsiz harcamalar, sırf sosyal medyada cool görünmek için yapılan gereksiz alışverişler. Birileri sürekli kazanıyor ama gençlerin cebinden eksilen ne? Bunun yanında içerik üreticisi olmak isteyen milyonlarca genç var. Fenomen olmak artık bir meslek haline geldi. Eskiden çocuklara "Büyüyünce ne olmak istiyorsun?" diye sorduğumuzda doktor, öğretmen, mühendis gibi cevaplar alırdık. Şimdi ise YouTuber, influencer veya TikToker olmak istediklerini söylüyorlar. Çünkü burası hem eğlenceli hem de kazançlı bir dünya gibi görünüyor. Ama bu kariyer yoluna giren herkes başarılı olabiliyor mu? Hayır. Milyonlarca genç saatlerini içerik üretmeye harcıyor ama çoğu hiçbir karşılık alamıyor. Algoritma kimini zirveye çıkarırken kimini görünmez yapıyor. Yani burada da bir tür piyango söz konusu. Peki ya bu süreçte harcanan zaman, verilen emek? Eğer sadece bir beğeni uğruna yaşıyorsak o zaman asıl hayatı kaçırıyor olabilir miyiz? Bir de sosyal onay meselesi var. Artık birinin popüler olup olmadığı, kaç beğeni aldığıyla ölçülüyor. İnsanlar kendi hayatlarını değil, başkalarının onaylayacağı bir hayatı yaşamaya başlıyor. Filtreler, kusursuz ışık, mükemmel pozlar. Gerçekten böyle miyiz? Yoksa olduğumuzdan farklı görünmeye mi çalışıyoruz? Bu da beraberinde yeni bir kaygı getiriyor. Yeterince iyi miyim? İşte bu soru bir neslin en büyük psikolojik savaşı haline gelmiş durumda. Üstelik bu sadece bireysel bir sorun değil, TikTok toplumsal algıyı da değiştiriyor. Moda, güzellik, ilişkiler, politik görüşler, artık neyin kabul edilebilir, neyin dışlanması gerektiğini büyük ölçüde sosyal medya belirliyor. Örneğin TikTok'ta bir akım başlıyor ve bir anda milyonlarca insan bu akımı takip etmeye başlıyor. Ama bu akımlar her zaman masum mu? Bazen tehlikeli meydan okumalar, sağlıksız güzellik standartları veya yanlış bilgiler hızla yayılıyor. Bir video milyonlarca kişiye ulaşıyor ve doğru olup olmadığı sorgulanmadan gerçek kabul ediliyor. Ama en büyük tehlike şu. Sürekli ekrana bakarak yaşıyoruz ama gerçekten yaşıyor muyuz?
Dışarı çıkıp bir gün batımını izlemek yerine onu TikTok'a çekip paylaşmak daha önemli hale geldi. Anın tadını çıkarmak yerine başkalarına nasıl göründüğümüzle ilgileniyoruz. Burada mesele TikTok'u suçlamak değil. Sorun bu dünyayı bilinçsizce tüketmemiz. Her şeyden önce kendimize şu soruyu sormalıyız. Bizi eğlendirmek için mi kullanıyoruz, yoksa farkında olmadan bir algoritmanın kontrolüne mi giriyoruz? Eğer cevabımız ikincisi ise belki de biraz durup düşünmenin zamanı gelmiştir. Çünkü hayat, ekranda kaydırdıklarımızdan çok daha fazlası.